Arkadaşlar selam. Herkesin uzun zamandır beklediği gece pazarı nihayet bugün oyuna eklendi. Arkadaşlar bugün size dört farklı hesaba girip dört tane gece pazarı açılımı yapacağım. Bakalım neler çıkmış. Birlikte göreceğiz. İlk hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hesabımıza geçtik. İlk olarak açıyorum bakalım. İyon enerji kılıcı. Çöp. İkinci olarak açıyorum. Çöp Spectre'e geldi. Geç. Evet, bu operatöre çöp geldi arkadaşlar. Devam. <laughs> Kaplan dişi mükemmel abi. Mükemmel. Sihirpunk ve Bucky. Oo arkadaşlar, inanılmaz skinler çıktı. <laughs> İlk hesabımız çöp. İkinci hesaba geçelim hızlıca. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımızdayız. Şimdi hızlıca açalım bunları da. Açtım bakalım. Şenlik Odin. Hemen bu morları da açalım. Pembe veya fark etmez. Valorant Go birinci Ghost, Stinger ve Asil Guard. Bunlar da çok kötü. Diğerlerini de açtım. Operatör ve yani bıçak bir nevi, sopa bir nevi iyi geldi ama yani. Şimdi üçüncü hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü hesaptayız. Şimdi burada da hızlıca açalım. Açtım birinciyi bakalım. Çok kötü Bulldog geldi. Yani Guardian da çok kötü geldi. Şimdi üçüncü hızlı açalım böyle. Stinger, Shorty, Classic. Oğlum bu ne lan? Çok kötü. Bıçak. Yani Sihirpunk belki. Yani belki. E, kötünün iyisi. Şu an üçte sıfır gidiyoruz arkadaşlar. Yani çok kötü. <laughs> İnanılmaz kötü. Dördüncü hesabı hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar. Dördüncü hesaptayız. Bakalım, açtım hızlıca. Yani Yitik Ritüel bıçağı yani kötü. Akıcı Frenzy kötü. Yani ilk defa adam gibi bir şey çıktığını görünce Cesur Vandal. Bu güzel, bu alınabilir. Şerif, Frenzy Ghost. Yani in- inanılmaz kötü. Yani diyecek sözüm yok. Çok kötü. Yani ben bunun için bekledim yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse. Sizin gece pazarınız nasıldı? Sizin neler çıktı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.